Bakın ne buldum. Böyle çok değişik bir hayvan. Gördüğünüz zaman ondan korkabilirsiniz. Karadeniz'in en dehşetli hayvanlarından bir tanesini göstereceğim size. Hazır olun. 3, 2, 1, action. Ha, Karadeniz'in en tehlikeli hayvan. Sen buralara nereden geldin? Çabalay mısın? Arada suya sokayım seni. Sonra kızmasın bana. Bak annenle babana söyle, ben seni bırakacağım. Sakın beni yemesinler, tamam mı? Görüyor musunuz gözünü? Seni fazla tutmayacağım. Sen çünkü çok değerli bir hayvansın. Hemen seni adayırım. Hazır ol. 3, 2, 1. Fışt. Uuu, nasıl gitti? Gördüğünüz gibi vadoslarımız acıktı. Gene gelmeye başladılar. Ne vereyim sana oğlum? Mezgit mi istersin, barbon mu? Al. Küçük bir mezgit yedireyim sana. Afiyet olsun. Uy, kaptı parmağımı kaptı. Balıklar çabalamaya başladı. Oo, ey maşallah, ey maşallah. Ulan bu nedir?
Kuymak.
Ulan şefim sen verdin buna yani. Tut bunu bakayım sen. Sen bunu tut bakayım.
La cabalaylı.
Oho, ulan bırak çabalamayı. Abone kuymak olur mu ya? Ulan ben sana bir şey diyeyim mi? Ulan yok böyle bir şey ya. Babası gelmedi. Uşağını yolladı bu sefer. Oğlum ben sizin babanızdan çektiğimi kimseden çekmedim. Siz baban gitti, sen geldin. Şimdi seni denize bırakacağım, sakın bir daha gelme, tamam mı? Abi değil, niye köpek balığını öpmüyorsun? Korkar mısın ondan? Yok ulan ne korkacağım abi benim. Muah, canım benim. Hadi bakayım hav hav adayım seni. Narin bırakacağım onu, narin narin. Hadi bakayım oğlum. Bakın şimdi benim uşaklarım geliyorlar. Oy, benim uşaklarım geldiler. Ulan siz ne kadar güzelsiniz ya. Ya bu deniz insana huzur verir, ömrüne ömür katar. Yok böyle bir şey ya.